Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Oruç vlog. Yani
Oruç vlog.
<laughs> oruçlu oyun vlog.
Oruçlu oyun vlog.
Şöyle bütün gün yaptıklarımız. Aslında bugün kendimize oyunlar bulduk. Oyunlar yapacağız. O yüzden değil mi? Oyun vlog. Oyunlu vlog. Oruçlu oyunlu vlog. Değişik bir vlog. Yani oyun aslında arkadaşlar. Değişik oyunlar hazırladım ben. Şimdi sırasıyla oynayacağız. Ben hala sesim maalesef kötü, kusura bakmayın. Ee, şimdi başlayalım mı?
Kaç tane? Üç tane oyunumuz var.
Evet, üç tane oyunumuz var arkadaşlar. Çok güzel, evde zaman geçirebileceğiniz, ailece de oynayabileceğiniz oyunlar açıkçası. Ee, ben şimdi kurdum. Tuvana şu an okulda. O gelince de oynayacağız bize akşam iftardan sonra. Hepsini hazırladım. Çok değişik çekirdekli bir oyunumuz var. Değil mi?
Lego ile bir oyunumuz var.
Lego ile bir oyunumuz var. Şimdi bence top oyunundan başlayabiliriz. İkimizin de top oyununu anlatıyorum arkadaşlar.
Evet.
İkimize de renkler belirledim. Şafak kırmızı ya da bana kırmızı, Şafak mavi. Ee, ve iki tane, şurası görünüyor herhalde.
Evet. Kutumuz var. Duvara astık.
İki, iki tane de mısır kutumuz var. Duvara astık. En çok topa atan kazanır. Oyunun sonu...
En çok topu mu? Bir saniyesi var mı?
Evet. Yok. En çok topa atan, yani bunu dolduran kazanır.
Yani burada kaç tane? iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane top var.
Bunu dolduran kazanır.
sekizde kaç yaparsak mı?
Ya abi bunu dolduracaksın. Bu kadar.
Hayır.
Tam beş el atalım. İlla bir şey söylemem lazım. Yoksa olmuyor.
Ama işte sekiz tane topumuz var. sekiz tane top bittikten sonra bitiyor.
Ha, bitiyor. Ha, tabii finish.
Ha, bunu soruyorum. sekizden sonra devam ediyor muyuz yani?
Ha, benim sekiz tane mi? iki, dört, altı, sekiz. Evet.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Senin
Mavi niye on?
mavi onmuş arkadaşlar. Mavi on koymuşuz. Şöyle mavi tut. Koy. Tamam, sekizde bitiyor. Tamam mı? sekiz tane topunu yerleştiren bitiyor. O kadar alır mı bilmiyorum onlar. <laughs>
iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz. Yani o kadar atamayız ki zaten.
Tamam.
Yani sekizde kaç olacak biliyor musun?
Yani.
sekizde bir veya iki.
Tamam işte yani. Tamam, beş el atıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? beş el.
Tamam. Hadi oyuna geçiyoruz.
Evet. Arkadaşlar kameranın açısından dolayı, daha doğrusu bizdeki çekecek kimse olmadığından dolayı mütevellit. Ben bir tık önde olacağım, Şafak bir tık arkada olacak. Haksızlık olarak bakmayın olaya. Şimdi
Hani hem atışımızı görün diye aslında bu şekilde yaptık.
evet.
Hani yüzümüze doğru da çekmeyi aslında diğer kameramızda kutuları çekiyor ama
Evet. Hadi şimdi bir, iki, kaç tane top alırız? Üç tane alalım. Yürü. Ne çok elim var.
<laughs> beş tane top aldık işte.
Benim elim almıyor.
<laughs> Tamam tut.
Ben böyle tutayım abi.
Şimdi sekizde kaç yapacağız?
<laughs>
Başlıyor muyuz?
Evet, başlıyoruz.
bir, iki, üç.
İki.
E niye o ama öyle olmaz. Buradakiler bitince olacak.
He tamam.
Yerdekileri bir daha atıyor ya. Bak bak bak. İçinden çıktı ya. Bak yerdekileri aldın ama sayılmaz.
Ama atmaya devam edeceğiz.
Ama bitti.
Bitmiş miydi? Tamam, bir tane attım. Yerden bir tane attım. Atmadım yerden bir tane. Hiç atamamıştım, doğru.
Kaç? Ya bak hile yapma. ikide iki.
Hayır.
ikide iki hile yapma.
Kabul.
<laughs> Hile yapıyor arkadaşlar, gördünüz. Bak orada da orada da kamera var, çekiyor her şeyi.
Tamam. <laughs> Üç tane deneyelim o zaman. Üç tane deniyorum. Tamam. Aa, benim topum buraya çıkmış. Üç tane.
O mu senin topun?
Evet.
Üç tane mi dört tane mi?
Evet, üç. Üç, son üç deniyoruz.
Son üç mü? İçindekini aldın mı?
Ha? Aldın mı bakayım?
Ha, onu al da öyle şaka.
Almış. Ama gerçekten sanki öncesinde atmıştım ya.
<laughs> Onu da bırak oraya.
He, pardon.
<laughs> Her türlü hile burada var ya. <laughs>
<laughs> Bir, iki, üç.
Şimdi
Ya.
Aa!
Şafak kazandı. Şafak kazandı.
Kaç tane? Dört. İki. <laughs> Güzel oyun, tebrik ederim.
Tebrik ederim. Ama çok eğlenceliydi. Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Vallahi çok eğlenceli. Evde yapabilirsiniz.
İkinci tur yapalım mı?
Uy.
İkinci tur yapalım mı?
Yapalım. Hadi arkadaşlar ikinci turu da yapıyoruz. Sevdik biz bu oyunu. Ben içindeki toplarıma bakayım. Zaten sanki çok varmış gibi. <laughs>
Kaç tane top var burada?
iki, dört, altı, sekiz. iki, dört.
Beş, altı, yedi. Bir tane topum nerede benim?
Bilmiyorum.
Fest başım ha, fest başım.
Şafak'ın bir topu eksik, topunu bulmaya gitti. Tamam, bir el daha oynuyoruz arkadaşlar. Heyecan yaptık. Oh, yuh ya.
<laughs>
Ama gö göbeğimde taşı... Ben göbeğimde bile taşıyamıyorum. Neyse bir şey olmaz. Bir, iki.
Hadi bakalım. Bunun uzatması yok.
Beni kapattın.
Bunun uzatması yok ama.
Tamam. Bir, iki, üç. Ya ben niye böyle yeteneksizleş... Ay.
Allah be. Tamam yeter yeter.
Tüh ya.
Tamam yeter tamam.
Olmadı.
üç iki yine yenmişim.
Gene yenmiş beni arkadaşlar.
<laughs>
Ben yapamadım galiba bu oyunu. Olsun. Hadi diğer oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Lego oyununa geldik. Ne yapacağız Lego oyununda? Burada kartımız var iki tane. Şöyle ben görmemek için şöyle yapıyorum. Ben yazdım ama hangisi hangisiydi onu bilmiyorum. Ee, iki tane kart yazdım arkadaşlar. Renkleri sırasıyla yazdık. Ee, o renkleri toplayacağız. En son kırmızı Lego'yu alan kazanır. Şöyle kırmızı Lego'yu şuraya koyuyorum. Şimdi kartları seçmek için taş kağıt makasla ee, kaybeden alt, is, şey e, kazanan istediği kartı alır.
İyi bakalım.
Taş, kağıt, makas. Aldım. Ay baktım da bir anda boş bulundum.
Bakmayayım.
Yok. Şimdi bir. Böyle arkadaşlar göz böyle kapacağız, çekeceksin, kapacaksın, çekeceksin.
Ne yapacağız?
Tamam mı? En hızlı çekip kırmızıya ulaşan kazanır. Tamam mı?
Şimdi bu mu?
Evet. Evet. Ama renk, buradaki renk skalasına göre, yani buradaki renk e, şey sıralamasına göre, anladın mı?
Anladım.
Tamam. Şimdi bir. Elin tutabilirsin şeysini.
Aynı renkler mi var bizim burada?
Evet.
Ha.
Ama şu şurası değişik.
Anladım.
Bir, iki, üç. Haha! <laughs>
<laughs> Ya.
Bu iki turlu bir oyun. Şimdi kartları tekrar koyacağız. O benim kartımı alacak. Ben onun kartını alacağım. Tekrar dizelim. Olduğu gibi. Şöyle dursun. Bir şey olmaz. Şimdi ben senin kartını alıyorum. Sen benim kartımı alıyorsun. <laughs> Çok heyecanlı. Şimdi. Bir, iki, üç. Ya. <laughs> İyiydin ama.
<laughs> Ben kazandım bu sefer.
Evet, bu sefer o kazandı. Şimdi tekrar.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk tur biraz anlayamamıştım ama. İlk tur anlayamadım tam.
Tamam, ben şimdi gene eski kartımı alıyorum.
Karambole geldik.
Sen de kendi kartını alıyorsun.
Dur bir dakika, şöyle bir şey.
Tamam. Bir, iki,
<laughs> Ama
üç.
Yuh anasının gözü sende ne çabuk.
<laughs>
Hepsi duruyor öyle, çekmemişsin ki.
E çektim önüme sonuçta, ben biliyorum yani.
Benimki kucağıma bile düşen var, şuraya bak.
Öyle. E ne dinozor gibi çekmene gerek yok. Onu kapman gerekiyor.
Ya.
İki bir ben kazandım.
İyi tamam, hadi bu oyunu sen kazandın.
Evet arkadaşlar. Bir bir olduk. Top oyunu Tuva, Şafak kazanmıştı. Ee, Lego oyununu da ben kazanmış oldum. Şimdi çekirdek oyununa geçelim. Evet arkadaşlar, çekirdek oyununa geldik. Çekirdek oyununu anlatıyorum şimdi. Böyle bir zar yaptık kendimiz. Göstereyim şöyle.
Zar da dönmüyor yani. Attığın gibi kalıyor.
Şöyle atacaksın, ne kalırsa işte. Öyle at.
<laughs> Oo, dönüyormuş bayağı.
Bayağı da dönüyormuş.
Ama buraya şimdi ne olacak? Bunu böyle atamayacağız.
Öyle atmayacaksın. Heh, öyle atacaksın. İnsanoğlu çeşitli şekillerde <laughs> yapabilir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu çekirdeği masaya boşaltacağım. Burada zarda atıyorum, altı çıktı. altı tane yan yana olan çekirdeği çizeceğiz. En çok, en hızlı yapan, çünkü bir Şafak atacak, bir ben atacağım. En çok, en hızlı yapan kazanır. Şimdi bizim çekirdeğimiz böylece döküldü. Böyle dökülmemeliydi. Şimdi gezdir sen de.
Çok fazla olmadı mı ya?
Şöyle gezdireceksin bak, böyle böyle yapıyorsun. Yayman gerekiyor, anladın mı? Arkadaşlar çekirdeklerimiz yayıldı. Fıt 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 fıt. Fıt fıt Osman gibi. Fıt fıt Osman da neyse. Bayağı bence yayıldı. Sen ne düşünüyorsun? Evet, kalemin yan elinde mi?
Evet.
Şimdi ilk kim atacak diye taş kağıt makas yapalım. Kaybeden atar.
Kaybeden atar.
Evet. Öbürüne gün doğsun diye. <laughs> Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Hoşuma gitti.
Atıyorum.
At.
Nereye atayım? Şuraya mı atayım?
Yo, buraya ortaya atabilirsin. Ne olacak? Dört. Dört, dört.
Sen mi çiziyorsun, ben mi çiziyorum?
İkimiz de çizeceğiz.
İkimiz de mi çizeceğiz?
Evet. Şimdi ben atıyorum. İkimiz birlikte çizdik bu arada. Uy. Ha, bravo.
<laughs>
Ama benim kalemim hiç güzel çizmiyor.
Ben mi atıyorum, sen mi atıyorsun?
Ha, sen atıyorsun, pardon. <laughs> Evet, benim kalemim gözükmüyor.
Sen kalemini değiştir bence.
Bir tane kalem alayım geleyim.
Yalnız bu oyun çok uzun sürecek ya.
Ya ne var be? altı el yapalım. iki eli yaptık zaten. dört el yapalım.
üç. üç yaptı.
Berabersek beraber. üç mü yaptık? Ha, üç yaptık. O zaman
E bunu kaybeden nasıl kaybedecek?
işte bakacağız. Yani belki hızlı bulamayan olacak.
O, o olmaz.
Aa, ucu yok ki.
Onlar olmaz. Şöyle kahverengi yap.
Tamam.
O değil, öbür kahverengi.
Şimdi.
Yok yok, böyle olur. Ha.
Tamam, bir tane kalem aldım. İnşallah çiziyordur. Şimdi en son sen attın değil mi?
Kim attı? Neyse at hadi. Fark etmez.
Atayım.
Yine dört.
Ya birlikte buluyoruz. Hadi biraz hızlı ol. Arkadaşlar ikimiz de birlikte buluyoruz.
<laughs> Sen sen <laughs> şunu şunu.
Ben de burada bir sürü var. <laughs> Uzaya gidiyor. <laughs> Bir, iki, üç. Ay sana geldim. Aa, ben bulamadım.
Ya ben buldum. <laughs>
<laughs>
Kaybettim, kaybettim.
Tamam, son iki el daha oynayalım ne olur ya.
Tamam hadi zaten bakacağız, en son toplayacağız. Kimin daha çok halkası varsa.
Tamam, iki el daha oynayalım. Ben gene <laughs> Pakistan gidiyorum.
<laughs> Yani al sıra sende.
Ay seninki çok yakın, benimkine bak. Biri Pakistan'da.
Atıyorum. Uf altı.
Altı. <laughs> Bulamadım ki.
iki, dört, altı bak tık diye tık diye yap.
Evet, benimki ama bulamadım. Bende yoktu.
At at hadi.
<laughs> Bir, iki, üç. Ben niye bulamıyorum? Ne saf insanım.
Yalnız şu kaleme çarptı.
Evet kaydı. Evet. Bir şey olmaz o kadar. Son el. iki, dört, beş.
Aa dört yaptım.
Ben beş yaptım. Hangisi? Ona çarpı yap. Heh. iki, dört, beş.
Sayılmıyor.
Tamam.
Sen mi attın ben mi attım?
Son bu, sondu.
E tamam. Bitti mi?
Evet.
Aa.
Bayağı güzel oynadık bence.
Yani bu da böyle bir oyun işte.
Evet, eğlenceli de oluyor arkadaşlar.
Eğlenceli.
Kalabalık olunca özellikle çok eğlenceli oluyor. Yani evde mesela birkaç kişi daha var. Mesela dört kişilik bir ailesiniz.
dört kişi beş kişi bence çok güzel böyle.
Evet, Tuvana da olduğunda çok eğlenceli oluyor. Ee, yani ben daha doğrusu eve misafir çocuk geldiğinde falan onları <laughs> oyalamak adına.
O zaman sayalım mı?
Evet, yapıyorum. Şafak tabii bu olaylardan bir haber.
Evet, benim haberim yok. Şimdi toplayalım çekirdeklerimizi şöyle bir.
Ama silinir mi benimki?
Silinmez diye silsin. Duruyor öyle işte. Çok bastırma elini.
Tamam.
Bak öyle masanın öbür ucuna falan çizdiğim vardır belki. <laughs> Kaybolmasın.
<laughs>
<laughs> Şuraya bak ya. Bir onun çizdiklerine bak.
Ama bak benim görünmeyenlerim var ha.
E tamam, burada da var bir tane.
Ha, şurada da var bir tane.
Bak bir benimkilere bak, bir onunkilere bak böyle.
Benim kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Senin çoktur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on. Bir tanecikle kaybettim ya. iki bir bu.
Harfte bir tane sayılmayanım var o da sayısı.
iki bir sen kazandın bugünü.
Evet. Bugün üç oyun oynadık. İkisini ben kazandım.
Evet. <laughs> Ne istiyorsun? Ne yapayım? Tatlı matlı bir şey ister misin? Enginar da yapabilirim. Enginarımız geldi. <laughs> Akşama ne istiyorsan yapabilirim.
Sen bir ara şey yap.
Ne yapayım?
Kıbrıs tatlısı yap.
Neydi o? Muhallebili yaptığım şey mi?
Evet.
Tamam.
Böyle tel kadayıflı muhallebili yapılıyor ya.
Ee, yapıyorum. Hep yapıyorum.
Yok. Pardon, Kıbrıs tatlısı etmekten yapılıyor.
Kıbrıs tatlısı değil. Muhallebili kadayıf tatlısı o işte.
Kadayıf tatlısı değil işte, sen Kıbrıs tatlısı yap.
Ha, Kıbrıs. Ekmekten mi yapayım?
Evet, etimekten yapılıyor ya.
Ha, tamam. Onu hiç yapmadım galiba.
Yaparsın, boş ver. Sen hiç yapmadığın şeyleri çok iyi yapabiliyorsun.
Evet arkadaşlar, bu Ramazan var ya, hani çok video çekemiyoruz. Gerçekten çok hastaydım. Bir Bursa'ya gittik falan böyle. Yani gece bile sorun ben yani Ramazan boyunca herhalde toplasanız yirmi dört saat uyumuşum. Yani toplamında yirmi dört saat uyumuşumdur.
<laughs>
Çok fena oldu. Bir de oruç tuttuğumuz için iyice vücudum düştü.
Tamam hadi sen Kıbrıs tatlısını yaparken de çekelim arkadaşlar, atalım.
Tamam.
Bakalım nasıl yapacağım.
Bir sahur vlog gelecek arkadaşlar. Çok güzel planlarım var sahurla ilgili. Ee, yapacağım güzel tarifler var açıkçası. İlk defa deneyeceğim. Öncesinde deneyelim dediler ama dedim ki hayır, denemeyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Tadı güzel olacak mı olmayacak mı hep beraber bakacağız. Evet, bence güzel keyifli bir oyun oldu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.